Merhaba. Uzun zamandır sadece ses kaydından oluşan yayınlar yapmak istiyordum. Bunların ilkini de işte şu anda gerçekleştiriyorum. Tabii son zamanların popüler tabiri olan podcastlerden çok da bir farkı olmayacak. Farkı şudur belki, şu an için sadece YouTube'dan dinlenebilir durumda. Belki ilerleyen dönemlerde başka platformlara da yüklemeyi düşünebilirim. Şu an için durumumuz budur. Bu beni süre kısıtlamasından azat eden bir durum olacak. Sizler de herhangi bir işiniz esnasında ekran karşısına geçmeden beni dinleyebilirsiniz. Ben belki daha çok bunu kendim için yapıyorum ama size de faydası olabilir diye düşünüyorum. Ne konuşacaksın derseniz belli bir kısıtlama içerisinde değilim. Bugün son zamanlarda kültür, sanat, edebiyat gündeminde dikkatimi çeken, üzerine konuşmaya değer bulduğum başlıklardan bahsedeceğim. Başka bir gün belki oturup sadece kitaplardan da konuşabilirim. Yine ama alıştığınız çerçevenin çok dışına çıkmayacağız, onu söyleyebilirim. İlk gündem maddem Nobel arkadaşlar. Nobel Edebiyat Ödülleri'nin 2020 adayları açıklandı ve yine listede <laughs> tartışmalı diyebileceğimiz isimler var. Tabii kim alırsa alsın zaten herkesin eşit derecede memnun olması çok mümkün değil. Doğaya aykırı bir durum ama bazı seneler her zamankinden biraz daha büyük tartışmalara yol açıyor Nobel Jüri Ödülü üyelerinin verdikleri kararlar, verilen ödüller. Örneğin ben ödülün Bob Dylan'a verilmiş olmasından sonra Nobel ödülüyle arama gerçekten büyük bir mesafe koydum. Bir daha da o mesafe hiç azalmadı. Bir beklentim kalmadı kendi adıma Nobel'den yana. Şimdi Bob Dylan'ın iyi bir müzisyen olduğu, tecrübeli bir müzisyen olduğu aşikar, işte blues'u, cazı Amerika'nın siyah mahallelerinden alıp İngiliz folk müziğiyle harmanlaması, bu müziği kitleselleştirmesi ve bunu uzun yıllar yapmış olması, kendi sözlerini yazması, bunların hepsi elbette ki alanında takdir edilmesi gereken özellikler ama verilmiş olan ödülün Nobel Edebiyat Ödülü olduğunu ve bunun onun çok iyi bir şair olduğu gerekçesiyle yapıldığını düşünürsek, ne yaparsam yapayım, ne kadar düşünürsem düşüneyim, ben bunu kafamda bir mantık çerçevesine oturtamıyorum ve çok da büyük bir haksızlık ve saçmalık olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra verilen kimi ödüller de tartışıldı tabii ki ama hiçbiri beni galiba Bob Dylan kadar şoka uğratmadı. Bu sene listeye baktığımızda tabii benim hemen dikkatimi çeken iki isim var. Bir tanesi Milan Kundera. Milan Kundera'nın hala Nobel'i almamış olması da bambaşka bir tartışma konusu tabii ki. Bu sene listede ve almasına uzak ihtimal olarak bakılıyor. Alır mı bu sene bilmiyorum. Milan Kundera'nın ve yine bir diğer <laughs> daha üzerine konuşacağım isim Haruki Murakami'nin listede olması Çok tartışılacak. Şimdi Haruki Murakami'nin durumu tabii Milan Kundera'dan daha farklı. O biraz edebiyat dünyasının Leonardo DiCaprio'su gibi oldu artık. DiCaprio'ya senelerce Oscar'ı vermediler, vermediler. Artık seyircinin baskısına dayanamayarak çok iyi işlerini pas geçip ortalama bir işinden sonra adama Oscar verdiler. Acaba diyorum Murakami de artık hani okur baskısına dayanamayarak Nobellendirilir mi jüri tarafından? Uzak bir ihtimal gibi ama ne olacağı hiç belli olmaz. Göreceğiz hep birlikte. Belki ben bu yayını yüklediğimde Nobel Edebiyat Ödülleri sahiplerini bulmuş olur. Hep birlikte sonucu görürüz o zaman. Stephen King'in listede olması belki bir diğer tartışma konusu. Aslında şöyle düşünüyorum ben. Şimdi Bob Dylan'a bu ödül verilebiliyorsa Stephen King'e verilmesi o kadar da büyük bir şok etkisi yaratmaz benim üzerimde. Hani korku türünün edebiyat dünyası içerisinde bir üvey evlat muamelesi gördüğü aşikar, polisiye de keza öyle. Ama en azından adam yıllardır roman yazıyor. Yani Bob Dylan'dan daha çok yazar olduğu <laughs> aşikar. Yani benim için o kadar da büyük bir şok olmaz, öyle söyleyeyim, ama o da küçük bir ihtimal tabii ki. Yakın zamanda kitaplarını okuduğum Çin edebiyatının öne çıkmış iki ismi var listede. Yan Lianke ve Yu Hua. İkisini de Türkiye'de Jaguar basıyor. Gerçi Can'dan da Patlama Anları çıkmıştı galiba yine Lianke'nin. Türkiye'de okuru olan yazarlar, Çin edebiyatında da dünya genelinde de önemli yeri olan isimler. İkisi de tabii yasaklanmış ülkelerinde Komünist Çin tarihi sürecinde içerisinde. İyi yazıyorlar ama bence birazcık hep aynı konular etrafında yazıyorlar. İyi birer siyasi hicivci ikisi de. Satirik yazıyorlar, işte metaforlar kullanıyorlar ki baskı ortamından dolayı bunu direkt olarak bazı şeyleri eleştirmekten kaçınmak zorunda kalmışlar ve kendi tarzlarını metaforlarla örülü bir biçimde belki hafif kara mizahla harmanlayarak da oluşturmuşlar. Yani bir şeyi iyi yapıyorlar. Bu da ayrı bir takdir edilme noktası olabilir tabii ki. Her yazarın bütün işleri birbirinden tamamen bağımsız olacak, hep ters köşeden gidecek ya da denenmemişi deneyecek diye bir kural yok. İyi yaptığı bir şeyi yapmaya devam ederek de kendine iyi bir yer edinebilir bir yazar. Bu da onların bence, yani Nobel üzerinden bir yazarın iyi ya da kötü olduğu zaten değerlendirilmez benim gözümde ama takdir edilmesi de engel değil. Sadece ufak bir eleştiri olabilir benimki. Margaret Atwood var listede. O da kendi türünde önemli bir isim. Tabii son zamanlarda Damızlık Kızın Öyküsü diziye uyarlanmıştı biliyorsunuz. Bu adaylığın tam bunun üzerine gelmiş olması biraz yine beni tabiri caizse bıyık altından gülümsetti ama bir ilgisi var mıdır yok mudur şimdi hani o kadar da işin dedikodusuna varmak istemem. Alır mı almaz mı göreceğiz. Açıkçası bu listeden kim alır o ödülü derseniz bilmiyorum.
Mesela Karl Ove Knausgaard da var, şu Kavgam serisini yazan. İşte 6 ciltli zannediyorum ki onu da Türkiye'de Monokol basıyor. Ve okurları çok seviyor. Bu sene de çok konuşuldu. Geçen sene çok konuşuldu. Ondan önceki sene konuşuldu. Yani son yıllarda çok konuşuldu. Yapılmayan bir şeyi yaptığı, yeni bir iş ortaya koyduğu söyleniyor. Okumadığım için açıkçası olumlu ya da olumsuz bir yorumda bulunmam tabii ki doğru olmaz. Ben onun birazcık daha ödüle yakın durabileceğini düşünüyorum. İşte dünyanın politik tercihlerini ve gidişatını da göz önünde bulundurduğumuzda ödülü ona vermek isteyebileceklerini düşünüyorum. Ama ne olup ne biteceğini tabii ki bilmiyorum. Yani çok beni şaşırtan alakasız bir isme de gidebilir. Listenin tamamına internetten ulaşabilirsiniz. Ben dikkatimi çeken belli başlı isimleri sizinle paylaşmak istedim. Şimdi buradan başka bir konuya geçmek istiyorum. Son zamanlarda yani bilmiyorum takip edebiliyor musunuz? Twitter'da da tabii ki bazı edebiyat konu tartışmalar dönüyor. Belki Instagram'a da yansıyordur bunlar. Instagram daha hızlı bir platform olduğu için bir şeyler Twitter'daki kadar uzun uzun tartışılmıyor. Twitter'la Instagram'ın en büyük farkı da bence bu. Instagram'da biri bir şey paylaşır, hikayesinde atar, işte ana sayfasında paylaşır, beslemesinde, feedinde neyse. Ama onun üzerinden çok uzun uzun tartışmalar dönmez. Twitter'da bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, arkasını bulabilene aşk olsun. Bir de isim vermeden insanlar birbirine cevap yazıyorlar. Yani Sherlock Holmes gibi ondan sonra o tartışmanın başı neresiydi diye sür Allah sür arabayı arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. O ona bir şey söylüyor, öbürü onu alıp başka bir şey söylüyor falan. Bir tartışma dönüyor ama tartışmanın aslını bulana kadar gerçekten emek ve zaman harcamanız gerekiyor. Geçen yine öyle bir tartışma oldu. En sonunda işsizce peşine düştüm ve buldum. Bir tartışma sürüyor. Şundan bahsediliyor. İşte bazı isimlerin aslında öykücü olmayan, farklı alanlarda hayatını işte kazanan ya da farklı alanlarda isim yaptıktan sonra kitaplarını bastırdıkları, dosyalarının, yayın evlerinin sadece isimleri dolayısıyla kabul edildiği yönünde tartışmalar. Bu tartışma benim yakaladığım noktada İsmail Saymaz üzerinden patlamıştı. Haberiniz var mı bilmiyorum. İsmail Saymaz'ın yakın zamanda iletişimden bir öykü kitabı çıktı. Balkon Sefası galiba adı da. Ve bu kitabın çok haksız yere basıldığı, basılmayı hak etmediği ve tamamen İsmail Saymaz'ın isminden dolayı basıldığı çerçevesinde bir tartışmaydı. Uzatmayayım. Şimdi daha önce, bundan çok kısa bir süre önce Ekrem İmamoğlu'nun basın danışmanı Murat Ongun'un bir romanı basıldı, Kırmızı Kedi'den. Tabii ondan önce asıl bu tartışmalar bir de Selahattin Demirtaş etrafında dönmüştü.
O zaman bana Demirtaş üzerinden sorulmuştu. Ben o zaman bana soranlara verdiğim cevabı aslında hepsi için şunu söyleyeceğim. Edebiyat dünyasında dosyanızın kabul edilmesinde elbette ki sizin ilişkilerinizin payı vardır. Tanınıyor olmanız elbette ki dosyanızın öne geçmesine ve sıra beklemeden kabul edilmesine fayda sağlayacaktır. Bunun yolunu açacaktır ama direkt bu isimler tanınmasaydı bu dosyalar kabul edilmezdi diyemem ben kendi adıma. Bunu söyleyebilmem için şöyle bir senaryo olması lazım elimde. Hadi artık bu isimler tanınıyor. Onların hiç şu anda tanınmıyormuş gibi bir yere dosya kabul ettirebilme şansı olmadığına göre başka bir isimle o dosyaları 3-4 yayın evine gönderdiğini ve bunlardan ret yediğini, sonra da aynı dosyaları tanındıkları isimle gönderip kabul edildiklerini düşünelim. Ancak böyle bir durumda ben şunu söyleyebilirim. Yani İsmail Saymaz, İsmail Saymaz olmasaydı o dosya basılamazdı diyemem. Ama bir önceki söylediğimi tekrar edeyim. Elbette ki bazı ilişkilerin bunda etkisi oluyordur, olmuyor diyen herhalde çok safça yaklaşıyordur konuya. Yine de bütün bunlarla beraber buna kitabı okumadan tepki göstermek, bu kitabın çok kötü olduğundan emin olduğunu söylemek, kendi dosyasının reddedilmesinin, İsmail Saymaz'ın dosyasının kabul edilmesinin haksızlık olduğunu söylemek vesaire bana biraz açıkçası duygusal bir çıkış gibi geliyor. Yani okuduktan sonra bile ben bir kitabın iyi ya da kötü denerek kenara atılmasının bir şey ifade ettiğini okuyan ve yazan ya da o eleştirileri takip edip kendine bir pay çıkarmaya çalışan insanlara hiçbir faydası olduğunu düşünmüyorum. Şimdi X birinin kitabının kötü ya da iyi olması, o kötü ve iyinin içini açıp belli yorumlarla desteklemediğiniz sürece bana açıkçası her şeyden önce okur olarak bir şey ifade etmiyor. Karşımdakinin de böyle düşüneceğini hesaba katarak, empati kurarak ben birazcık bu eleştirilerin içinin doldurulması gerektiğini düşünüyorum. Ve böyle ön yargılı öfkeler bana biraz garip geliyor. Ama işte yani çok kıymetli dosyalar senelerce sırada bekliyor. Hiç öyküsünü yayınlatamayan insanlar oluyor. Ya da basıldıktan sonra hiç ilgi görmeyen, yıllarca hak ettiği ilginin %1'ini alamayan isimler oluyor. Ama bunlar tabii ki yani İsmail Saymaz ya da Murat Ongun ya da Demirtaş ya da X kişi, bunlar sebep değil arkadaşlar, sonuç. Yani bütün bu popüler kültürün zaten ortaya koyduğu şey tanınanın daha fazla ilgi görmesi. Bu isimlerde ya da bu durumlarda bu sonuçların sadece bazıları, mevcut ilginin ürüne dönüştürülmesi ve o ürünün ilgi görmesi.
Zaten hani büyük bir çemberin sadece küçük küçük halkaları, zincirleri, bundan daha fazlası değil bence. Şimdi bundan daha öncesinde şöyle bir tartışma döndü. Tabii ben bunu bir not ettim. Böyle bir yayın yaparsam mutlaka değinmek istiyorum diye. Enver Aysever şöyle bir çıkış yapmıştı Twitter'dan. İşte kitap okunmaz, ne? Kitap dinlenmez, okunur, Storytel neymiş, sesli kitap neymiş falan filan diye durup dururken bir yükseldi kendi kendine Twitter'da. Ona bir şey söyleyen de olmadı. Çok sinirlenmiş. Neye sinirlenmişse kitap dinleyenlere bayağı bir orada söylendi kendi kendine ve bunun üzerine uzun uzun tartışmalar döndü. Şimdi ben kendime Storytel kullanan biriyim. Yani zaten e-kitap için de daha önce aynı şeyi söyledim. Neden fiziki olarak kitap okumayla bir şeyleri karşılaştırıp bunun üzerinden belli tartışmalara girilmeye çalışıldığını ısrarla anlayamıyorum. Benim yaptığım yayınlar, herhangi birinin yaptığı yayınlar, sesli kitap dinlemek, bunların hiçbiri zaten sizin için kitap okumanın yerini tutmak zorunda değil. Ve kitap dinlemek pek çok zamanda hayatınızı renklendiren bir aktivite olabiliyor. Yürüyüş yaparken, bir işinizi yaparken, gerçekten elinize alıp bir kitabı okuyacak enerjiniz olmadığında oturup biraz dinlemek kafanızı dağıtabiliyor. Bunu bir radyo tiyatrosu gibi de düşünebilirsiniz ki o platformda radyo tiyatrosu formunda yüklenmiş yayınlar da var. Direkt bildiğimiz anlamıyla okunmuş olan kitaplar da var. Ya bunun üzerinden bir kültür tartışmasına girmek bana çok saçma geliyor. Yani neden bunu bu kadar ciddiye aldığını da anlamıyorum insanların. Bunun kendi yazma tecrübelerine ya da yolculuklarına nasıl bir zarar vereceklerini düşünüp bundan niye bu kadar diken diken olduklarını da anlayamıyorum. Ve gerçekten artık bu tartışmaların bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkesin herkese neyi nasıl okuyacağını, nasıl dinleyeceğini anlatmasından, parmak sallamasından bana kendi adıma gına geldi. Ve buna sinirlenmekten vazgeçerse insanlar bence öncelikle kendileri rahatlarlar diye düşünüyorum. Kitap dinlediğinizde elbette ki ondan okuduğunuzdaki kadar faydalanamazsınız. Okuduğunuzda, şimdi bir işi yaparken ne kadar çok duyunuz o yaptığınız işe dahil olursa sizin ondan alacağınız kalıcı fayda ya da şöyle söyleyelim uzun süreli hafızanıza atabileceğiniz miras o kadar fazla oluyor. Dinlediğiniz bir şey tabii ki okuduğunuz bir şey kadar aklınızda kalamaz ama bu o yaptığı aktiviteyi insanların değersizleştirmez. Yani bu tartışmaların artık hem sesli kitap keza e-kitap için bir an önce bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bir pandemi sürecini atlattıktan sonra artık bakın son dönemde geçen sene yüz yüze yapılan edebiyat toplantılarının, etkinliklerin hepsi bu sene online platformlara taşındı.
Dijitalleşmeden artık kaçamayacağımızı insanların kabullenmesi ve kendine okur yazar aydın diyen insanların da bir an önce bu platformlardan fayda almakla barışmasının çok faydalı olacağını düşünüyorum. Dünyayı birleştiren bir kolaylık dijitalleşme. Dünyanın bir ucundaki insanlar öbür ucundaki insanlarla bu sene bir araya geldi. Çok kıymetli yayınlar yapıldı. Bir sürü güzel toplantılar yapıldı. Bütün bunlar üstelik koca koca salonlara tıkışılmadan, toplanılmadan yapıldı. Demek ki fayda alabileceğimiz noktalar da var. Birazcık işe bu açılardan baksak sanki hepimiz bir sakinleriz, rahatlarız gibi geliyor. Enver Aysever de umarım bir an önce sesli kitapla barışır. Keyifli bir şey. Denese sever bence. Buna da değinmeden duramadım. Şimdi elbette son zamanlarda aldığım, okuduğum kitaplar da var. Onlara ayrıca bir videoda değineceğim. Bugünlük burada toparlamak istiyorum. İlerleyen günlerde yine başka yayınlarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.